Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni almış olduğum döküm tavamdan maksimum verim alabilmek için yapacağım bazı işlemler var. Onları göstereceğim ve uzun ömürlü olması için. Şimdi benim tavamla ilgili şöyle bir bilgi vereyim size. Benim tavam %100 döküm bir tava ve kaplaması olmayan bir tava. Onun için bunu hazırlamak için, yani bu sebeple bunu ilk kullanımdan önce bir hazırlık aşaması var. Onu göstereceğim. Bunu sıcak suyla önce ufak bir yıkayacağım. Kesinlikle deterjan kullanmayacağım. Aldığınız tavaların arkadaşlar ürünlerin üzerinde yazıyor bu bilgi. Yani kaplamalı ya da kaplamasız olduğu. Ve ilk kullanımdan önce ne yapmanız gerektiği ve saklama koşullarıyla da ilgili bilgiler var. Bunlara uymadığınız zaman arkadaşlar tavayı bir kere alırsınız, bir kere kullanırsınız. Ondan sonra tavanızı artık saksı altlığı mı, ne bileyim ya da başka bir şey mi kullanırsınız ama yemek için kullanamazsınız. Paslanmaması için bunları yapmanız gerekiyor ve maksimum verim için. Evet, şimdi hafif ılık suyla bir içini dışını bir şöyle yıkayacağım. Deterjanı kullanmamamın sebebi pütürlü bir yüzeyi var. Şöyle elimle arkadaşlar ağır olduğu için şöyle koyacağım. Şöyle. Bayağı da ağır. Vücutta çalışabilirsiniz. Bu evde kal günlerinde ağırlık niyetine. Şöyle bir dışını da yıkayalım. Evet, şimdi bunu kurumaya koyacağım. Şimdiki işlemimiz için arkadaşlar ben tavamı kuruladım. Bu arada onu da söyleyeyim. Çok fazla bekletmedim. Çünkü tava pas yapabilir. Biraz fazla beklerse. Onun için güzel hav bırakmayacak bir bezle de tavamın için dışını güzelce kuruladım. Şimdiki işlemimiz yağlama işlemi. Yağlama işleminin arkadaşlar sıvı yağ olması önemli. Isıya da dayanıklı, hemen yanmayan bir yağ olması gerekir. Böyle sıfır bir sünger açtım. Şimdi tavamın içine ve bütün her yerine ince bir tabaka yapacak şekilde bu yağı süreceğim. Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, ortasından başladım. Şöyle devam ediyorum. Eğer çok sürerseniz, yani çok mesela bazıları şunu da yapabilir. Hani yağ direkt içine döküp sürebilir.
Evet. Bu da olabilir arkadaşlar. Olmayacak bir şey değil ama sonrasında o yağı çektirmeniz gerekiyor eğer tabaka olursa içerisinde. Şöyle iyice süreceğim şimdi. Evet, şöyle sapa doğru geçtim. Şimdi kenarlarına. Bu arkadaşlar paslanmanın önüne geçecek bir tedbir. Yağlamanın en büyük olayı o. Şöyle şimdi kaldıracağım. Evet, şimdi arkadaşlar bunun her yerine güzelce sürdüm. Bir tabaka oluşturdum. Ama şöyle hemen içinde mesela benim az önce söylemiştim. Bazıları bunun içine yağ da döküp ondan sonra şey yapıyor. Ama şu tabaka yani akıntı olmaması gerekli. O akıntıyı da ben fırçamın şu anda kuru olan kısmıyla alıyorum güzelce. Ve yağlama işlemini burada tamamlamış oldum. Şimdi ben bu işlemi yaparken fırınımı daha önceden açmıştım. Fırınım 150 derecede. Bunun içerisine ben tavamı tercihim böyle tersine koy, ters yani ağzı aşağı bakacak şekilde koyacağım. Orta rafına, alt rafına da tepsi yerleştireceğim arkadaşlar. Böylece bir damlama olduğu zaman benim resistansımın üzerine gitmeyecek bu damlama. Ama şu anda yağlama işlemini tamamladım. Gördüğünüz gibi fazlası yok. Ve bir saat fırında bunu arkadaşlar bekleteceğim bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle en son konuştuğumuzda bu arada bu ne? Bu sıcak olduğu için bunu da aldım. İşin esprisi bu. Tavamızı 150 derecelik fırında 1 saat beklettim arkadaşlar. Sonrasında fırını kapattım ve 1 saate yakında soğuması için bekledim. Ondan sonra hala sıcak olduğu için de bu arkadaşla tutup aldım. Şimdi artık dışı ve içi yağlı ama ne yapıyorduk? Şimdi bunu kurulayacağım ben. Bunun için bir bez de kullanabilirsiniz. Böyle benim gibi peçete de kullanabilirsiniz. Ama bunu ovalamayacaksınız arkadaşlar. Ovalamadan şöyle güzelce arkadaşlar. Eğer ovalamaya kalkarsanız peçetenin şeyleri kalacaktır üzerinde. Onun için ovalama yapmıyoruz. Şöyle. Bu arada hala dikkat etmek gerekiyor. Döküm tava arkadaşlar inanır mısınız? Bir saatten fazla oldu. Ve hala daha elinizi yakacak sıcaklıkta. Evet. Bu işlemi kaç kere yapıyoruz arkadaşlar? Bunu her zaman yapmayacağız. Ne zaman yapacaksınız? İşte kullanım sıklığınıza göre 6 yılda, 1 yılda bir kirlendikçe bunun böyle yağla güzelce bakımını yapacaksınız ve her yaptığınız şeyden sonra şöyle peçeteyle güzelce ya da bir bezle içindekileri alacaksınız. Böylece Tavamız paslanmayacak. Evet, şimdi bunu ben soğumaya alacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.